Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı her zaman biliyorsunuz ki siz değerli izleyicilere selamlarımı da sunuyorum. Bugün sizlere özel sosu sayesinde dışı çıtır çıtır duyduğunuz gibi içi de yumuşacık, o kadar lezzetli, pırasalı patatesli harika bir iç harcı ile gördüğünüz gibi börek hazırlıyoruz. Buyurun yapılışına geçelim. Öncelikle iç harcını hazırlamakla başlıyoruz. sekiz adet gördüğünüz gibi küçük haşlanmış patateslerim var. Yarım çay bardağı yüz milimlik çay bardağının yarısı. Zeytinyağı, salça, baharatlarımız var. Hepsinin miktar, adet ne kullandığımı yazacağım. Ve içerisinde kuru maydanoz da var. Tazesinden kullanabilirsiniz. Kırmızı kapya biber, sarımsak, yeşil biber ve pırasamız var. Patateslerin kabuklarını soydum. Gördüğünüz gibi hazır ettim. Pırasaları doğradım. Sarımsak, yeşil biber ve kırmızı kapya biberi doğradım. Zeytinyağını döküyorum. Ben tavada yapıyorum. Sizler tencerede de yapabilirsiniz. Ocağın orta bölümünde ve harlı bir ateşte yanıyor. Karıştırıyorum güzelce. Tüm malzemeler birbirine geçsin, lezzetleri birleşsin. Sebzeler kavrulurken ben de bu arada patatesleri rendeliyorum. Bir gece evvelden haşladığım için ben bu şekilde yapmak istedim. Sizler kabuğunu soyup doğrayıp o şekilde haşlayabilirsiniz. Sebzeler cansız hale geldikten sonra bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum ve şöyle her tarafına gelecek şekilde karıştırıyorum. Ve baharatlarını ilave ediyorum. Kırmızı toz biber, tuz, karabiber, nane ve e, kurutmuş olduğum maydanoz var. Dediğim gibi sizler tazesinden kullanabilirsiniz. bir iki dakikada baharatları ile kavurduktan sonra rendelemiş olduğum patatesleri ilave ediyorum ve karıştıracağım. E, bu arada ben göstermedim ama her seferinde kapağını kapattım. Kendi buharı ile pişsin. Ve gördüğünüz gibi güzelce alt üst karıştırıyorum. bir iki dakikada bu şekilde pişireceğiz. Artık iç harcımız hazırdır. Şöyle e, güzelce karıştırdım tabii ki de. Sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde harika da bir iç harç hazırladık. Hamur açma derdi olmadan gördüğünüz gibi hazır yufka kullanıyorum. beş yüz gram. Sizler daha fazladan da yapabilirsiniz bir kiloluk yufkadan. Ve sosu için un, yumurta, sirke, ayçiçek yağı, kabartma tozu, süt. Bunların hep bardak, kaşık vesaire ölçülerini açıklamalara yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. yüz milimlik çay bardağı ölçüleriyle bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı ayçiçek yağını kase içine döküyorum.
iki yemek kaşığı üzüm sirkesini döküyorum. Sizler herhangi bir başka sirke çeşidi de dökebilirsiniz. Bir adet yumurtanın akını içerisine sarısını üzerine süreceğiz. Gördüğünüz gibi sarısını küçük bir kase içerisine ayırıyorum üzerine sürmek için. iki yemek kaşığı un ve yarım paket kabartma tozunu şöyle artık çay kaşığı ile ayarlamaya çalışıyorum. Tüm malzemeleri özellikle un topaklaşmasın diyerekten el çırpıcısı ile güzelce çırpıyorum. Sizlere şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Bakın kesinlikle un topaklanması olmadı. Kenara alıyoruz. Bir adet yufkamızı serdim ve hazırlamış olduğumuz sostan döküyorum. Kaşık ile döküyorum. Fırça ile yayacağız. Sosu mümkün olduğunca kuru yer kalmayacak şekilde her tarafına yayalım. Ben süt kullandım. Sizler dilerseniz çok daha çıtır olsun istiyorsanız maden suyu ile yapabilirsiniz. Bıçak yardımı ile sizler rulet ile de kesebilirsiniz. Bu şekilde ilk başta dört parçaya, sonrasında da aralarını da keseceğim. Ve e, hamur açma tahtasına yufka büyük geldiği için şöyle kenarlarını toplayıp o şekilde kenarları da rahat kesilsin diyerekten bu şekilde kesiyorum. Dediğim gibi e, yufkayı dört parçaya kesmiştim. Sonrasında da her kestiğim parçayı ikişer olacak şekilde de kesiyorum. Sizler daha büyük veya daha küçük de kesebilirsiniz. Dilediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. İç harcından da kenarlarına konduruyorum. Elimdeki tahta kaşık orta boy bir tahta kaşık. Çok büyük olandan değil, çok küçük olandan da değil. İç harcı da tam da bu yufkalara ben hepsine yetecek şekilde de ayarladım. Tam kafi gelmişti. Böyle içi boş boş da değildi, dolu dolu diyebilirim. Ee, sizler tüm yufkalara iç harcını yetirecek kadar dikkatli ek, e, koyun ve e, rulo yapıyoruz bakın böyle. Gördüğünüz gibi bir tepsiyi hazırladım. Yumurta sarısını sürmeden evvel sostan şöyle hepsinin üzerine sürüyorum. Yumurta sarısı sürmeden evvel sos sürmemizin amacı unlu olduğu için el açması börek tadında oluyor. İnanın harika oluyor. Şimdi de yumurta sarısını sürüyorum. Ortalarına çörek otu serpiştiriyorum. Sizler boş da bırakabilirsiniz. Ve çörek otlarının üzerine de susam serpiştiriyorum. Susamı da şöyle her tarafına gelecek şekilde ayarlıyorum. Fırını da bu arada açmıştım ben. Ee, ısınmış olan fırına gönderiyorum. Şöyle sizlere biraz yavaş yavaş hemen göndermeden evvel inceleyerekten bakın bu şekilde gösterdikten sonra fırına gönderiyorum. iki yüz derecede börekler yarım saatte piştiler.
Şunu da belirtmek istiyorum. Her fırın değişkenlik gösterebilir. Ee, ilk defa yapacak olanlar benim dediğim şekilde iki yüz derecelik fırına gönderebilir. Ama kontrol ederekten, e, benim verdiğim süreden daha kısa veya daha uzun bir sürede pişebilir. E, bilenler zaten fırınların derecesini biliyorlar. Sonuç budur. Gördüğünüz gibi muhteşem. Ve sıcak sıcak şöyle bir tanesini de almak istiyorum. Çıtırtıyı, e, duyabiliyorsunuzdur belki. Çok az geliyor olabilir ama ses. Dışı çıtır, içi muhteşem lezzetli, pırasalı, patatesli harika bir börek hazırladık. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir videomun daha sonuna geldim. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. Özellikle yapmanızı tavsiye ettiğim bir tarif daha paylaşmış oldum. Bizler çok beğendik. Pırasalı, patatesli hiç bu şekilde bu malzemeler ile denemediyseniz bir deneyin. Kesinlikle beğeneceksiniz. Lezzetine garanti veririm. Emeğe saygı için videoya like atmayı, beğendiyseniz paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.